Neyse. Dönelim şimdi. Orhan'ın bize tam 12'de demiştim oldu. Orhan'ın bize konuk olmasının sebebine. Ali o şeyi ver. Ne denir ona? Orhan'ın yazısı var mı orada? Orhan Gökdemir bir yazı yazdı. Tarihi bir haber. Orhan Gökdemir'in bu yazdığı şeyin tanıkları da varmış. Ve tanıklarıyla birlikte bu mesele olmuş. Orhan'ı alalım yayına. Konuşurken Ali onu bulur nasıl olsa. Evet. Patron hoş geldin.
Kolay gelsin.
Dinledin mi beni?
Dinledim tabii. <chuckles>
Bütün bu süreçlerde beraber miydik?
Şeyi yanlış hatırlıyorsun Enver. Bu para meselesini.
Ne?
Bir para aldık biz aslında Halk TV'den. Şöyle, Şule için para aldık.
Geri gönder.
Şule'nin gidip gelmesi gerekiyordu çünkü düzenli olarak. O da 5.000 lira değil 2.000 liraydı. Bizi beraber çalıştığımızda bizi kovdukları gün geldi o para benim hesabıma geldi. Ve biz seninle konuşup o parayı geri iade ettik.
Hah.
Gönderen kişiye. Cüneyt Akman olabilir diye hatırlıyorum. O zaman Cüneyt Akman da çalışıyordu. Makbuzu bende. Duruyor evde.
Tamam.
Yani toplam para 2.000 lira.
Yani biz para almadık.
Onu da biz bilabedel çalışıyorduk ama Şule'nin gidip gelmesi gerekiyordu kanala düzenli olarak teknik hazırlıklar için, arka plan haberleri için. Onun için almıştık. Ona verecektik. Vermedik. Yani dolayısıyla hani bizi kovdukları için o parayı da iade ettik sahiplerine. Makbuzu bende duruyor.
Hah. Demek ki bize para şöyle de dahil bize bir para geçmedi. Doğru mu?
İşte para dediğimiz 2.000 lira para. 5.000 lira değil. 2.000 lira para.
Ama geri gitti o da.
Bu da yol parası.
Bizde kalmadı.
Geri gitti tabii. İade ettik.
Hah. Ben öyle dedim. Parayı yanlış anlamış.
Evet, evet.
Peki başka bir şey daha söylüyorum. Biz sonraki dönemde dahil olmak üzere, Tele1 de dahil olmak üzere son dönemi kastetmiyorum. İlk döneminde. Oradan da para almadan çalışmadık mı?
Evet.
İlk döneminde. Heh.
Almadık, doğru.
Doğru. Son dönemde günlük ya da şey program yapıldığı zaman yol parası dışında bir şey aldık mı? Yani 3.000 liralar, 4.000 lira o kadar.
Yani ben hatırlamıyorum, yok.
Ha. Şimdi sonuçta Şaban'a sorduğum sorular ortada. CNN'de neler yaşadığımız ortada. Şeyi hatırlıyorsun, bizi Halk TV'den niye kovduklarını hatırlıyor musun? Bir Kürt gazeteciyi yayına aldı.
Bir gazeteci arkadaşımıza Güneydoğu'da polis silah çekmişti. Biz de yani bu abi gazeteci çocuk. Onu şeye bağladık. Televizyona bağladık. Ne oluyor orada diye. Yani çocuk PKK'lı falan değil. Kürt gazeteci. Kürt kökenli.
Yani bir gazeteci sonuç itibariyle, bir meslektaşımız. Ha?
Tek suçu bölgede gazetecilik yapmak.
Bize şey dediler ya, çok hassas bir dönemde geçiyoruz falan filan. Ne alakası var yani, polisin silah çekmesi gazeteciye hassas dönem midir yani, nedir yani? Anlamamıştık biz. Ama galiba o bir bahane oldu anladığım kadarıyla.
Evet.
İstemediler. Bizim yaptığımız televizyonculuğu istemediler daha doğrusu.
Tamam. Ben senin yani şunu söyleyeyim. Orhan Gökdemir benim hayatta en güvendiğim insandır. Benim en zor dönemlerimde, ben de onun en zor dönemlerinde yanında olmuşumdur. Tuncay Özdebilir gazetecilikten bir sürü badireler atlattık, taklalar attık. Söylediklerimin hepsi nesnel. Şimdi gelelim Orhan Gökdemir'in meselesine. Orhan, senden sonra bir yazı daha çıktı. Aslında senin üzerinden ama onu sonra vereceğiz Medya Radar'da. Pandora'nın kutusu açıldı. Orhan, bu haberin hikayesi nedir? Neden seni mahkemeye verecek Uğur Dündar? Tanıklar vesaire. Bunu bir anlat da Türkiye'de duysun. Çünkü yandaş medyada bekliyor. Evet.
Enver, bu gazetecinin gazeteciye dava edeceğim seni demesi ve dava açması çok tuhaf. Çünkü yani gazeteci kendi şeyini, hesabını kalemiyle görür. Cüneyt Özdemir bana dava açtı daha önce biliyorsunuz. Hakkında yazdığım bir yazı sebebiyle. Yani tuhaf hakikaten, üzücü. Ben bir şey yazdıysam sana cevabını verirsin. Varsa cevabın. Yani mahkeme üzerinden biliyorum sana da açtıkları için ne
Bana da Tuncay Özkan açtı. Bir de Cafer açtı. O da medya patronu.
yani her şey kamuoyunun önünde oluyor. Hakim mi karar verecek neyin haklı neyin haksız olduğuna? Tuhaf. Yani Uğur Dündar da açar mı açmaz mı bilmiyorum. Açarsa görürüz. Mahkemeden korkacak, ürkecek insanlar.
Açacağım diye yazıyor.
Efendim?
Açacağım diye yazmış.
Açsın. Açsın, görelim. Ya bu haber denk geldi hakikaten. Yani ben bu yazıyı yazmaya sadece bu Mehmet Şimşek meselesi yüzünden karar verdim.
Birbirimizden haberimiz var mıydı Orhan? Sen de teyit et.
Yok, hayır. Hatta ben birkaç gündür senin programda dahil hiç televizyon izlemedim. Pratik işlerim vardı çünkü. Bu Şaban Sevinç'le ilgili tartışmadan haberdardım. Twitter üzerinde. Yani bunun içeriği birbiriyle nasıl aynı çerçeveye geldikleri hakkında da bir bilgim yoktu doğrusu istersen. O şeyden sonra konuştuk. Öyle haberim oldu.
Uğur Dündar dedi ki Şaban senin ne mal olduğunu biliyor, açıklasın dedi.
Yazıdan
Ben Şaban'la tartışırken. Evet.
anladım. Ya bu tuhaf bir üslupları var. Yani sen o gün Bana uyardığında ben seni izledim. Bir sürü hikaye anlattın her ikisi hakkında ki çoğu doğru. Ya bu duayen gazetecilik hikayesini biz biliyoruz. Nasıl duayen olunduğunu. Ben bir hikaye anlattım. Yani muhaliflikten Mehmet Şimşek destekçiliğine gelmesi rastlantı şey değil. Şaşırtıcı değil bu insanların. Arka planında başka bir şey var. Bir geçmiş var. Yoksa kendisi de söylemiş 30 yıl önceki bir olayı hatırlattı falan filan diye. 30 yıl önceki bir olayı hatırlatmak suç değil, kabahat değil. Yani hepimiz 30 yıl önceki olaylarımızın da oluşturduğu kimlikleriz, kişilikleriz. 30 yıl önce ne yaptığımız önemli. Çünkü 30 yıl önce yaptığın işle bugün yaptığın iş birbiriyle bağlantılı. Yani bu buradaki hikayenin bir tarafı. Sen herhalde bu Gerçek dergisiyle ilgili kısmını soruyorsun.
Evet, önce oradan başlayalım. Çünkü sana siyasi yorumlarını da soracağım.
Evet. O zaman şeydi, o yıllarda işte 90'lı yılların başı çok
Olayı bir anlat yani. Ali al da Orhan'ı dinleyelim.
etkili bir program yapıyordu o zaman Uğur Dündar. Yani bu da çoğu işte biz küçük esnaf canavarı dememizin sebebi oydu. Genellikle böyle küçük işletmeleri basardı gidip zabıta eşliğinde. İşte oradaki mutfağını gösterirdi. İşte pislik içinde, temiz değil. Böcek varsa onları gösterirdi falan filan. Ve çok reyting alırdı o zaman. Yani halk da biz neler yiyormuşuz falan filan diye. Yani bir şeylik var arkasında programın. Halbuki işte bu süt hikayesi ondan önemli. O arada böyle ölçeği büyük bazı şirketlere de el atmış ama işte bunlardan bir tanesi Müslüt'tü. Yayınlamamış. Yani başka şey sahipleri olabilir. Beraber çalıştığı kameraman veya editör neyse bir arkadaş, ismini hatırlamıyorum. Dergide vardır. Bulacağım onu, çıkaracağım dergi. Arşivimde var çünkü biliyorum. Bize geldi. Yayınlayacak kimse yok. Yani o şimdi söylüyoruz ya basının hali perişan falan diye. O parlak dönemde bakmayın, o zaman daha da perişandı. Yani muhalif işler yapanlar için büyük bir riskti. Yani 90'lı yıllar hele Enver, kelle koltukta gazetecilik yaptığımız yıllar. Yani gazetelerin bombalandığı falan zamanlar, yani öyle düşünün. İşte gazetecilerin faili meçhul cinayetlere kurban gittiği zamanlar ki bir sürü bizim kendi arkadaşımız. Yani gerçekte mesela Namık Tarancı, Hizbullah hakkında yaptığımız bir haberden dolayı Diyarbakır'da öldürdüler. Hizbullah öldürdü. Yani bir de o zamanki polisin şeyinde öldürdü. Yedeğinde, desteğinde yaptı bunu. Şeyde mahsur kalmıştık, hatırlıyorum. İşte öldürdüğünü duyunca bir sürü gazeteci arkadaşımız Sultanahmet'te o Gerçek dergisinin ofisine gelmişti. Küçük bir bina, 2-3 katlı. Polis kapıyı kesti. Dışarı çıkamıyoruz. Yani işlerimiz var, onları yapamıyoruz. İzin vermiyor.